Evet, annemlerdeyim. Ben kahve yapıyorum. Kahve içeceğim. Annem ve kardeşim bir tanesi daha istedi. Yolcu ettik. Yağmur başladı. Yağmur yağıyor. Annem çok süt tozu çok olsun dedi. Ona bayağı atacağım. Çok içmiyorlar onlar da. Bana artık eşlik edecekler bugün. Öyle. Biraz hüzünlüyüz, biraz buruk. Ama yolcu yolunda gerek. Herkesin evi barkı var. Tabii ki gitmeleri gerek. Çok güzel yağmur başladı. Kar yok henüz de. Yağmur yağmaya başladı. Diğer bebek kaldı. Bir bebek daha var yani. Maşallah. <laughs> Onlar burada kalacaklar yaza kadar da. Çünkü eşi şehir dışında olduğu için. Şöyle küçük keklerden vardı. Onlardan da koyalım. Çok tatlı değil mi? Glutensiz küçük kekler. Şurada dursun da. Çikolatalar da var dedi annem de, onlara bir kap arıyorum. Neye koyabilirim diye. Evet, orada ama uzanmam nasıl olur bilmiyorum, bakayım. Evet, şunlar olur galiba. Şunlardan koyacağım. Bunlar iyi. Yeter herhalde. Bu çikolatalar çok güzel oluyor, çok tatlı. Ey, döktüm yerlere. Neyse, tezgahımız temizdi. Bunlar hangi markaydı ya? Elit değil de bir şeydi. Şimdi bu poşete koymuşlar da. Ee, ismi farklıydı. Bir kutu vermişti kardeşim bana, yemiştim. Ondan çok güzel bunlar. Şunu da ayrı bir kaba aldım. Tamam. Açabilirsin. Neyse, çok uğraşmaya gerek yok. Şu tabağın üzerine alacağım. Aslında bu normal bir tabak değil de. Uğraşamadım şimdi. Ay.
Götüreyim kahve soğumadan. Ertesi günden selamlar. Dün annemlerdeydim en son. Sizi orada bıraktım. Sonra ben işe gittim. Şu an kahvaltımı ettim. İşte bazı işlerimi hallettim. Ve şu an dışarının durumunu göstermek istiyorum size. Hava yağışlı, kapalı. Öyle bir gün işte. Şimdi size e, hazırlandım. Bitenleri, gidenleri çekmek istiyorum, göstermek istiyorum. Bakalım. İşte bir de e, yıkadığım kırlentlerim vardı. Onların kılıfını takalım. Siz de bana eşlik edin. Böyle e, crop bir kazak giydim. Altına beyaz tişört, altına kotumu giydim yine. Bugünkü kombinimde böyle. Güneş koruyucumu sürdüm her zamanki gibi. Bakalım kar bekleniyor tekrardan. Bugün yeni bir e, eski bir videomu yükledim. Eski dediğim geçen haftaki videomu yükledim. Onda da hem kar var hem güneş var. Ama geçen haftadan çektim. Editini yapamamıştım yoğunluktan dolayı. Artık şimdi geçelim. Pek bir şey yapmadım. Yatağımı şöyle bir düzenledim sadece. Ee, sonrasında da yani durum böyle. Şimdi gidelim. Ee, gidelim ve e, uzun zamandır çekmek istediğim videomu çekelim. Çikolatamı alayım yanıma da bunu yiyeceğim. Evet. Bunlar yıkanmış olan, dışı yıkanmıştı daha doğrusu da. Kırlentlerim. Biraz yine çamaşırlarımı astım. Onlar kuruyor orada. Getirdim buraya poşet poşet. Bitenleri de karışık yani. Her şeyden var. Her telden var. Elediklerimi oraya koydum yani. Bitenleri, gidenleri ve e, hepsi toplam. Biten ve gidenler diyorum. Ben böyle videolar çok seviyorum. İzliyorum da. Ama çok sık çekmiyor herkes. Ama az da olsa çekildiği zaman çok izleniyor. Görüyorum. Ben de biliyorum yani. İnşallah benimki de izlenir. Yorumlarınızı da bekliyorum yine. Bunlar yıkandı. Böyle hani e, kirli değil de böyle bir koku siniyor ya. O beni rahatsız ediyor. İşte oğlum falan çok kullanıyor bunu. Gerekirse şöyle bacak arasına koyuyor. Bacağının ayağının altına koyuyor. Kafasına koyuyor. Her yere koyuyor bunu. O yüzden rahat edemiyorum. Yıkıyorum. Ne kadar az kullanılsa da. Oğlum yine gelir. İnşallah Ramazan'ın başı falan gibi mi? Yine gelecek herhalde. Böyle hafta sonları gelecek. Bakın böyle güzel oldu. Şöyle. Siz beni göremiyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Yere otursam görürsünüz belki de. Şöyle yapalım.
Havamız bulanık ama bizim havamız güzel. Hamur kızartmamı yedim yine. <laughs> Ama kilo almıyorum. Ne yapayım, yerim. Değil mi? Kilo almadıktan sonra bir sakıncası yok bence. Kızartma işlerini çok seviyorum. Patatesli. Patates de bayağı yemiyorum. Hmm. Belki yarın patates kızartırım. <laughs> Her gün kızartma. Hamurum da var yine. Biraz fazla yoğurdum. Çünkü sürekli yoğurmak istemiyorum. Gece bir falan da hamur yoğurduğum yani. Sabah mayalanmıştı. Sabah hazır olsun istiyorum. Tekrar uğraşmak istemiyorum. Ay. Ya şu kavanozu tekrar buraya getirdim de. Bu işte nikah şekerleri vardı kardeşlerimin de. Onlar vardı. Bunları da atamıyorum. Bunları ne yapabilirim? Bir fikriniz var mı? Varsa yazın. Deniz kabukları. Çeşit çeşit. Bunları çok seviyorum. Bunlar Isparta'dan gelmiş galiba. Kardeşim getirmişti. Isparta'da okumuştu. Bunlar böyle bir kavanoz yaptım. Aslında bu kavanozun bir yıkanması lazım. Böyle buğulanmış. Ee, ama yine masamın üstüne koydum. Masada çekeriz bu biten gidenleri. Orada şu şey yaydığım danteli de görürsünüz ayrıca kolalı olan. Böyle bakın. Bu da oldu. Güzelce mis gibi yıkandı. Şu mavileri yıkamadım. Bunlar çok kullanılmamış. Ee, şu T V battaniyemi de üzerime alıyorum işte ben. Kullanıyorum pufidik pufidik. Çift taraflı. iki tarafı da pufidik bakın. Benim evde sıcak değil, şey sıcak ya aşırı. Soğuk olmadığı için galiba terletiyor yani. Güzel ısıtıyor. Kantaron yağı kullanmıştım bacaklarıma. Biraz bacaklarım ağrı, ağrıdı. O yüzden kantaron yağı sürdüm. İyi geleceğini düşünüyorum. Siz kullanıyor musunuz bilmiyorum. Ne, ne, ne amaçla kullanıyorsunuz, nerelerde kullanıyorsunuz ama ben işte bacaklarım ağrıdığı için biraz onlara böyle masaj yaptım. Şöyle. Bakın dantelde böyle oldu. Küçüklerini de böyle attım kenara. Şimdi evet. Bunları hep oğluma sordum. Ondan sonra atmaya karar verdim. Yani atmayacağım da başka birilerine vereceğim. Bunlar değerlenecek yani. İşe yarayanlar, işe yaramayanlar çöp olacak. Çöpe gidecek. Evet. Büyük bir fırça sordum. Lazım mı, kullanabilir misiniz diye. Grafik tasarım okuyabiliyorsunuz. Lazım olur diye düşündüm. Olmaz dedi. Bunu eliyorum. Bu da yine onun e, işiyle alakalı olabilecek bir şeydi. Ta kızımındı. E, tablet mi diyorlar böyle. İşte şu guaj boyaları sıkıyorsunuz buna, biliyorsunuzdur hepiniz. Guaj boyaları buna sıkıyorsunuz. Sonra böyle böyle kullanıyorsunuz bu boyalarla. Bu boyaların kuruyanlarını atmıştım daha önce. Şimdi bir bu ta, e, tableti, paleti pardon, paleti bir, iki, üç, dört, beş. beş parça, bir de bu altı parça yani. Onları elemiş bulunuyorum. Bunlar Yine e, bir çocuklara gidecek. Vereceğim birilerine. Böyle eski eski pastel boyalar var ya, onlardan değerlensin. Bu sulu boyamız zaman zaman kullanılmıştır. Yeğenim falan da geldiğinde Nisa falan da kullanmıştı bunu. Vermiştim. Ama artık evden gidiyor. Kalabalığa tahammülüm yok. Bu da yine bir pastel boya. Bu daha yeni. Ama gidecek bu. Kızım geldiğinde zaman zaman resim yapıyor. Seviyor. Biraz kuru boyalar var. Onlarla boyamayı daha çok seviyor. Yaptığı resimleri. Çizimleri çok güzeldir bu arada. Ben Cinali bile çizemem ama onun çizimleri güzeldir. Burada da e, bir tane daha var şöyle. Siyah, karışık. Kullanılmış. Bunlar hiç kullanılmamış el işi kağıtları. Alınmış. Alarmım çalıyor ama benim. Evet. İptal ettik. Bunlar da renk renk el işi kağıtları. Hepiniz biliyorsunuzdur, çocuklarınız vardır illaki. Bunlar gidiyor yani. Son kez beklemiştim. Bir tane daha boya da var böyle. Yani buradan bir, içleri dolu tabii de iki, üç, dört. dört parça da burada var. Burada bir tane aile var. Onlara vereceğim. beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on dört, on beş. Burası on beş parça eşya elemiş olduk. Kalabalık etmesin. Evet. Bir de böyle yastık kılıfı var arkadaşlar. Rengi alalı bulalı. Biraz gitmiştir renkleri. Ee, şu kısmı. Belki e, ekrandan görmüyorsunuz ama ben çok net görüyorum. Bunu eliyorum. Şurada daha yoğun bakın. Leke gibi. Bunu da yine buraya koyalım. Bu aileye gitsin bunlar. Ee, dediğim gibi karışık olabilir. Bakalım ne çıkacağını bilmiyorum. Epeydir e, atıyorum bu kutuya e, bitenleri. E, bitmiş olan bir yer silme vimim. Asperox. Bundan çok memnun kaldım. Hem e, kokusu güzel hem de e, yani güzel temizliyor. Tertemiz oluyor. Bu bir duş jeliydi. Bunu bitirdim. Bundan da memnun kaldım. Çünkü böyle peeling etkisi yapan da bir e, şeyi vardı. Özü vardı. Bu sıvı sabun. Bunu da bitirdim. Bu kutusu atılıyor. Bir tane diş macunu. Çok kullandığım. Ee, bir tane Solente e, yüz kremi, güneş koruyucu. Bunu çok kullanıyorum. Bayağı da gitti ama biraz pahalı bir ürün. Ama bayağıdır da kullanıyorum. Yeni en son evvelsi gün sürdüm. Bitti. Yenisini almıştım biliyorsunuz. Daha o paketi açmamıştım. Bu eskisi. Ara ara başka şeyim de var. Güneş kremlerim de var. Ara ara onlardan da kullanıyorum. Birini kardeşim vermişti. Birini kendim almıştım yine. Vichy'nin.
Şöyle bir tane e, Hindistan cevizi yağı kutusu bitmiş bulunmakta. Bunu daha çok kızım kullandı saçlarına. Ben de ara ara kullandım. Böyle bir şampuan yine bitmiş oldu. Ondan da memnunum. Yani seviyorum öyle şampuanları ben. Değiştirmeyi de seviyorum. Böyle bir e, priz kablosunu aldık. Kablosu lazım olur diye. Oğlum atabilirsin bunu dedi anne dedi. Bu e, şey fiş girişi. İşte adaptör mü? Bir tane hmm, bir tane işe yaramayan e, banka kartı. Bunu iptal etmiş oğlum. Orada şey banka kartını kaybetmiş. Kaybettiğini sanmış daha doğrusu. Sonra kapatmış. Sonra yenisini istemiş. Buraya geldiğinde de gelip almadı aslında da adresine e, de gelemediği için e, bankadan al, alacakmış. Onu da alamadı. Yani bu eski bir kart iptal etmiş ama sonradan kartını bulmuş tekrardan. O yüzden bu tekrar çöp oldu. E, bir tane kalem. Yine bir tane daha kalem. İki kalem var. Bir tane böyle dudak kalemi çok az kalmış, bitmiş bulunmakta. Şöyle. Bir tane bıçak. Buraları böyle paslanmış, sararmış, e, yıpranmış bir bıçak. Yine bir tane böyle hem çıkıyor zaten kalan fırça, boyalardan, çocuklardan kalan fırça eledim. Bir tane diş fırçası eledim. Oğlum geldiğinde diş fırçasını yeniledik. Eskiyi gönderiyoruz. Bir tane böyle cilt serumu, hidro, hidrolanik asit var ya, ismini de tam söylemedim ama hidro, hidrolanik asit. Neyse doğrusunu siz yazın isterseniz. <laughs> Sonra en son parçamıza geldik. Bir tane kaşık, bakın böyle. Bu çıkıyor. Yapıştırdım bunu yapıştırıcıyla falan ama tutmadı, devam etmedi. O yüzden bunun bir tane moru var bende. Sonra burada pembesi. O moru da hatta çıkıyor. O biraz daha gidebilir gittiği yere kadar. Sonra yine bir tane azalan ürünlerim var. Onu da bir dahaki sefere çekeceğim inşallah. Bu daha son ürünümdü. E, ha pardon. Bir de küçük bir tane törpü. Çantama attığım törpülerden ama buraları beyazladı, iyice gitti yani. E, bunu da atıyorum. Bir tane kızımın törpüsü kalmış. Onu çantama attım yedek olarak yine. E, orası on beş on altı parça mıydı? E, kırtasiye ürünleri. Bunlar da gidenler on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz otuz üç, otuz dört. Toplamda otuz dört parça eşya elemiş olduk arkadaşlar. Ee, yani elemeye devam ediyoruz. Azalmaya devam ediyoruz. Daha az e, ürünlerle yaşamaya devam ediyoruz. Bu arada şu an e, fark ettim. Kaktüsümün suyu çok azalmış. Kaktüsümü bir sulamam, sulamam gerekiyor yani. Ona bir su dökeyim. Dışarıdaki soğanlarımı suladım. Bir tane daha soğan çillenmiş yine. Onu da ekleme yaptım. Yanına toplamda dört tane soğanım oldu. Yani Ramazan'da inşallah çok az kaldı. Bir hafta mı? Bir hafta falan kaldı galiba Ramazan'a. Günlerden ne cumartesi yok. on gün falan var sanırım. Öyle işte. O zamana kadar inşallah yemek nasip olur. Güzelce. İşte kardeşimle gitti. Dün kardeşimi uğurladık biliyorsunuz. Sonrasında da işte yağmur falan filan derken kara e, kapılmadan evlerine varmışlar sağlıcakla. Ulaşmışlar, yerleşmişler. O da beni sevindirdi. Varsın uzak olsunlar. E, hepsini çok seviyorum ailemin. E, uzak olsunlar ama iyi olsunlar, sağlıklı olsunlar. O benim için önemli. Uzak olunması hiçbir şey fark etmiyor benim için. Sadece iyi olmaları, sağlıklı olmaları ve mutlu olmaları beni daha çok ilgilendiriyor açıkçası. Öyle bu arada e, yüklemeye çalıştığım videom hala yüklenmemiş internet sorunu için. Ta ki e, ertesi güne kalacak. Çünkü e, şimdi biraz işlerim var. Onları halledeceğim. Öyle arkadaşlarım. Şimdi bir kaktüsüme su, ver, su vereyim ben. Çöl bitkisi kaktüsüm. Gel bakalım seni bir sulayalım. Güzel kaktüsüm. Sende hiçbir gelişme yok. Ne eksi ne artı. Öyle stabil duruyorsun. Tatlım benim. Biraz daha canlansan, coşsan nasıl olur diyorum. Çiçeklerle konuşmak lazımmış ya. <laughs> Küçük bir konuşma yaptım sanırım. Öyle işte arkadaşlarım, bunlar ne olacak bilmiyorum. Atamıyorum da böyle güzel. Küçük baharatlar falan konulabilir değil mi? Böyle tuz falan. Öyle de kullanabilir, kullanılabilir bunlar diye düşünüyorum. Bu arada sizden bir şey isteyeceğim. Beni hangi ilden, nereden izliyorsanız, hangi ülkeden, hangi ilden yaz, izliyorsanız e, bana mesaj olarak yazarsanız çok sevinirim. Hem bana destek olmuş olursunuz, hem nereden izlendiğimi görürüm. Ben bir uygulama var. Oradan görüyorum az çok nereden, nasıl, ne şekilde izlendiğimi. Ama Türkiye'nin mesela hani Türkiye diye geçiyor. Mesela yurt dışından Fransa diye geçiyor. İngiltere'den İngiltere diye geçiyor. Ama siz ülke, işte köy, kasaba, ilçe neyse onu yazarsanız sevinirim yani. Beni mutlu edersiniz. Şimdi biraz e, aynamın, e, şey, e, televizyonumun, ünitemin tozunu almak istiyorum. Birazcık tozlanmış. Birazcık ama çok aşırı değil.
Ramazan da geliyor da şu tencere dolabımı falan, alt dolabı bir silip yerleştirmek istiyorum tekrardan. İnşallah yapabilirim, nasip olur yani Ramazan gelmeden onları halletmek istiyorum. Hem de video olarak çekerim size. Ramazan'da da çekebildiğim kadar çekeceğim halim olursa. Bakar mısınız? Halim olursa çekmeye çalışacağım yine. Ee, mesela yaptığım günlük yemekleri ufak tefek. Ben hani çok aşırı bir hazırlık yapacağımı düşünmüyorum. Tek olduğum için genelde ama yine de işte ne kadar iyi yaparsam edersem çekerim ufak tefek. Ben çok abartmayı düşünmüyorum Ramazan'da. Düşürdüm, fırlattım. İnternet acayip ağır. İnternet acayip ağır çekiyor. Şunu da getirdim de yiyemedim henüz. Yiyeceğim ama. Aslında süpürgemi de, küçük süpürgemi de şarjı taksam iyi olurdu. Şu büyük süpürgemi artık büyük odaya koyayım diyorum. Bilmiyorum, onda sanki o da vakit nakit işi gibi. Şu üstleri de şöyle alalım. Bakar mısınız ne kadar tozlanıyor. Hani bir şey yok aslında da işte. Şöyle bir çok bir şey yok da ıslak mendili iyice sonuna kadar kullanalım yani. <laughs> Öyle arkadaşlarım. Buranın da tozunu aldık. Artık bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.